Tesla Motors bir Amerikan otomobil üreticisi ve elektrikli trenler ve elektrikli trenler için parça üreticisidir. Tesla ve Elon Musk son yıllarda teknoloji haberlerinde ön sıralarda yer alıyor. Şimdi idealist bir insan olarak bilinen ve dünyadaki teknolojik güçlerden biri. Tesla şirketinin elinde çok büyük projeler var ve her biri insanlığın hayatını bir bütün olarak değiştirebilir. Tesla Motors Temmuz 2003'te Martin Eberhard ve Marc Tarpenning tarafından kuruldu. Her ikisinin de Elon Musk öncesinde şirketin ilk girişiminde aktif rolleri vardı. Musk Şubat 2003'te kurula katıldı. Tesla'nın ana hedefi elektrikli arabayı ticarileştirmekti. Bu amaçla lüks bir spor otomobil üreterek çalışmalarına başladı ve sonra sedan ve ucuz kompakt arabalar gibi otomobiller yapmaya devam etti. Videonun devamını ve daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olun. Tesla'nın ilk üretimi tamamen elektrikli Roadster aracıydı. Bu şarj başına 320 kilometreden fazla bir lityum iyon pil kullanan ilk otomobildi. Bu modelin spor türü 3.7 saniyeye eşdeğer 0 ila 100 hızlanma özelliğine sahiptir. 2008 ve 2012 yılları arasında şirket 31 ülkede 2250 Tesla Roadster sattı. Tesla 2016'da 76 binden fazla otomobil üretti. Şirketin S modeli 2015 ve 2016 yıllarında dünyanın en çok satılan elektrikli otomobili oldu. 2017'nin ilk 3 ayında 25.000 elektrikli araç piyasaya sunuldu. Şubat 2018'de Tesla üretimi 300.000 aracı aştı. Tesla'nın araçlarının önemli bir özelliği otomatik veya otomatik pilot kullanma yeteneğidir. Şirket bu özelliğin bir kaza olasılığını azaltabileceğini iddia ediyor. Nisan 2017'de Tesla Otomotiv Grubu ABD borsasında en değerli otomotiv şirketi olmak için General Motors'u geçti. Bu stok büyümesinin nedeni elektrikli araçların popüler olması, pil ömrünün artması ve bu tür araçlara olan talebin artmasıydı. 2020'de Amerikan elektrikli otomobil üreticisi Tesla'nın hisseleri rekor seviyeye ulaştı ve bu şirketin değerini 330 milyar dolara çıkardı. Elektrikli araçlara verdiği desteğe yatırımcının güveniyle Tesla, Toyota Motors'u aşarak dünyanın en değerli otomobil üreticisi oldu. Son olarak Tesla Motors'un başarısının ana nedenlerinden biri şöyledir. Tesla Motors CEO'su olan Elon Musk'ın başından beri büyük hayalleri vardı. Tamamen elektrikli araçları ticari ve sürdürülebilir şekilde üretebilen bir şirket. Çok riskli ve maliyetli bir hayal. Tesla Motors'u yönetmenin yanı sıra Elon Musk SpaceX'in CEO'sudur. NASA ile ağır sözleşmeler imzalayan şirket. Elon Musk'ın hırsı ve kendine güveni birçok zorluğa rağmen aynı anda bu iki sorumluluğu yerine getirmesini sağlamıştır.
Başarısında araba sorunları, başarısız roket fırlatmaları ve ekonomik krizleri gibi birçok zorluk yaşandı. Elon Musk'ın yüksek hırsı ve iş zekasının bir kombinasyonu onu bugün tanıdığımız adam yaptı. Musk'ın iddialı planlarına rağmen nasıl şirket kuracağını bilen bir pragmatist diyor Iridium Communications CEO'su Musk hakkında.